Şirketinizin bir amacı var mı? Vardır herhalde. Peki bu amaç sadece web sitenizde veya duvarınızda asılı duran süslü bir cümle mi? Yoksa her sabah kapılarınızı açmanızı sağlayan, karınızı doğrudan etkileyen gerçek bir motor mu? Hadi gelin bu amaç denen kelimenin nasıl boş bir pazarlama sloganı olmaktan çıkıp iş stratejisinin tam kalbine yerleştiğine bakalım. Çünkü şunu net olarak söyleyeyim, iş dünyasının o bildiğimiz eski kural kitabı var ya, artık tamamen geçersiz. Resmen yeni bir oyun kuruldu ve biz de şimdi kar ile amaç arasındaki o hassas dengeyi kökünden değiştiren bu yeni oyunun kurallarını çözmeye çalışacağız. Sakın yanlış anlaşılmasın, bu artık böyle iyilik yapalım, sosyal sorumluluk projesi olsun falan değil. Hayır, bu pazar liderliği için verilen ciddi bir savaş ve daha da önemlisi, belirsizliklerle dolu bu dünyada ayakta kalabilmek için yapılması zorunlu stratejik bir hamle. Ve tam olarak stratejik bir kavşaktayız. Çünkü artık iyi bir iş demek sadece ay sonunda yatan iyi bir maaş demek değil. Artık hem çalışanlar hem de müşteriler şu soruyu sormuyor. Bu şirket ne üretiyor? Asıl soru şu: bu şirket neyi temsil ediyor? Neden var? İşte bu soru oyunun bütün kurallarını baştan yazıyor. Bakın, şu gördüğünüz rakamlar basit bir anket sonucu değil. Bu, şirketler için çalınan bir alarm zili. Z kuşağının yarısı. Y kuşağının da neredeyse yarısı kendi kişisel değerleriyle uyuşmuyorsa gelen iş teklifini veya projeyi gözünü kırpmadan reddediyor. Yani geleceğin yetenekleri resmen ayaklarıyla oy veriyor. Bu gerçeği görmezden gelen yetenek savaşını baştan kaybeder. Peki, madem eski kurallar, eski değer ölçütleri geçersiz, o zaman bu yeni ekonomide başarıyı neyle ölçeceğiz? Artık olay sadece ciroda, kârda, dolarda, euroda bitmiyor. Şimdi gelin bu yeni çağın masadaki gerçek para birimlerinin ne olduğuna bakalım. Teorisyen Aaron Hurst'e göre değer artık 3 temel para birimiyle ölçülüyor. Birincisi etki. Yani benim yaptığım iş bir fark yaratıyor hissi. İkincisi kişisel gelişim. Bu iş beni büyütüyor, bana yeni şeyler katıyor diyebilmek. Ve üçüncüsü topluluk. Anlamlı, ortak değerlere sahip bir ekibin parçası olmak. İşte bu üçü günümüz çalışanının sadakatini ve tutkusunu satın alan asıl zenginlik. Ama bir dakika. Tam bu noktada çok haklı bir soru akla geliyor. İyi de bu amaç meselesi rahat ofislerinde çalışan beyaz yakalılar için biraz lüks değil mi? Yani fabrikadaki bir işçinin, sahadaki bir teknisyenin geçim derdi varken amaç ne kadar gerçekçi olabilir ki? Bu çok sık duyduğumuz ve çok da yerinde bir endişe. Gelin araştırmalar ne diyor ona bakalım.
Aslında araştırmalar bize tam tersini söylüyor. Bu varsayım tamamen yanlış. Mavi yaka çalışanlar belki de herkesten daha çok bir makinanın vidası gibi kolayca değiştirilebilir bir parça olarak görülmeyi reddediyor. Onlar için amaç, iyi bir ekip ruhu içinde çalışmak, yaptıkları işin değerli olduğunun söylenmesi ve kendilerini kullanılıp atılan birer araç gibi değil, o büyük yapının vazgeçilmez bir parçası olarak hissetmek. Şimdi gelelim en can alıcı soruya. Tüm bu güzel sözler, felsefeler iyi hoş da günün sonunda kasaya ne giriyor? Yani amaç şirketin bilançosuna gerçekten bir katkı sağlıyor mu yoksa sadece güzel bir masraf kalemi mi? Şimdi romantizmi bir kenara bırakalım ve tamamen somut, net rakamlarla konuşalım. McKinsey'nin yaptığı bir analiz var ki sonuçları gerçekten çarpıcı. Eğer bir şirket lafta kalmayan, özgün bir amaç ve buna bağlı bir çevre sosyal yönetişim stratejisi uygularsa, şirketin ana karlılık göstergesi olan FAVÖK'ünü, yani vergi ve faizler öncesi karını %33'e kadar arttırabiliyor. Bakın, üçte birlik bir artıştan bahsediyoruz. Bu devasa bir etki. Amaç sadece içeride maliyetleri düşürmüyor, dışarıda da cironuzu resmen ateşliyor. Yapılan araştırmalara göre tüketicilerin %70'i, yani her 10 kişiden 7'si eğer bir ürün gerçekten çevre dostuysa ve işe de yarıyorsa o ürün için daha fazla para ödemeye dünden razı. Bu da doğrudan pazar payı demek. Bir de verimlilik tarafı var ki oradaki rakamlar akıl almaz. Mesela 3M'in kirliliği önlemek kazandırır gibi çok basit bir prensiple başlattığı program var. Bu program sayesinde şirket bugüne kadar tam 2,2 milyar dolar tasarruf etmiş. Rakamı tekrar ediyorum, 2,2 milyar dolar. Bu sadece doğaya değil, doğrudan şirketin kasasına yapılmış dev bir yatırım. Ve işte belki de tüm bu rakamların ötesindeki en önemli nokta. Artık akıllı yatırımcılar sadece bilançolara, kar-zarar tablolarına bakmıyor. Bir şirketin amacı olan samimi bağlılığını, o şirketin yönetiminin ne kadar vizyoner, ne kadar yetkin ve geleceği ne kadar iyi okuduğunun en net sinyali olarak görüyorlar. Ama durun, her şey bu kadar toz pembe değil tabii ki. Madalyonun bir de karanlık yüzü var. Bu kadar büyük bir ödül doğal olarak beraberinde çok büyük bir tehlikeyi de getiriyor. Samimiyetsizlik. Şimdi bu yolculuğun en tehlikeli, en kaygan zeminine, yani amaç aklaması denen o mayın tarlasına giriyoruz.
Ve işte karşınızda hikayemizin kötü karakteri. Amaç aklaması. En basit, en halk tabiriyle ne demek biliyor musunuz? Lafa gelince aslan, icraata gelince kedi olmak. Yani markaların kameralar önünde doğru şeyleri söylerken kapalı kapılar ardında tam tersini yapması.
Ve bu aldatmacanın da çeşit çeşit rengi, türlü türlü maskesi var. En popüler olanıyla başlayalım. Yeşil aklama, yani çevre dostuymuş gibi yapmak. Sonra meme kanseri farkındalığı ayında ürünlerine pembe kurdele takıp aslında hiçbir şey yapmayan markaların yaptığı pembe aklama var. LGBTIA+ komünitesini sadece Haziran ayında hatırlayanların yaptığı gökkuşağı aklaması ve kadın haklarını sadece 8 Mart'ta savunanların yaptığı mor aklama. Hepsi aynı tehlikeli oyunun farklı versiyonları.
İşte bu noktada aradaki o devasa farkı anlamak çok kritik. Bakın, sosyal sorumluluk şirketinizin desteklediği bir konu olabilir. Yılda bir kez bir vakfa bağış yapmak gibi. Ama amaç desteklediğiniz bir şey değildir. Amaç olduğunuz şeydir. Sizin varoluş sebebinizdir. Biri ne yaptığınızı, diğeri ise neden var olduğunuzu anlatır.
Peki, tüm bunları şöyle bir toparladığımızda günümüz liderinin, CEO'sunun masasında ne olmalı? Gelin bu yeni çağın liderlik manifestosunun o değiştirilemez, olmazsa olmaz 3 maddesine bakalım. Madde 1. Yeteneğe saygı göstermek. Bu işin şakası yok. Eğer yeni neslin en parlak beyinleriyle çalışmak istiyorsanız, onların değerlerine, dünya görüşlerine saygı duyan bir şirket kültürü yaratmak artık bir tercih değil, bir zorunluluk. Bu konu pazarlığa kapalı.
İkincisi, akıllı büyümeye hedeflemek. Yani amaca ve sürdürülebilirliğe yapılan yatırımı bir gider kalemi, bir masraf kapısı olarak görmeyi acilen bırakmak gerekiyor. Tam tersine bunun şirketin uzun vadeli ve sağlıklı büyümesini sağlayan ana motor olduğunu kabul etmek şart.
Ve son olarak üçüncüsü, belki de en kritiği, amacı demokratikleştirmek. Yani bu anlam ve değer hissini sadece en üst kattaki yöneticilere değil, fabrikadaki işçiye, depodaki görevliye, sahadaki teknisyene kadar şirketteki her bir bireye yaymak. Herkesin o büyük resmin değerli bir parçası olduğunu hissetmesini sağlamak.
Ve tüm bu analizden sonra her liderin kendine sorması gereken tek bir kritik soru kalıyor. Evet, şirketinizin bir amaç beyanı var, eminim vardır. Peki o duvarda asılı duran web sitesinde yazan güzel sözler, eleştiriler geldiğinde arkasına saklandığınız bir halkla ilişkiler kalkanı mı, yoksa her gün, her karar anında size yol gösteren stratejik motorunuz mu? Vereceğiniz cevap şirketinizin geleceğini belirleyecek.